Merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Furuze Melis Çatak, TÜSİAD İşim Gücüm Geleceğim YouTube moderatörü ve proje yürütücüsü olarak sizlerle beraberim. Bugün Esas Holding'deyiz. Çağatay Bey ile beraberiz. Sizlere biraz Çağatay Bey'den bahsetmek istiyorum. Öncelikle Saint Benoît, ardından İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik Mühendisliği ve sonrasında da Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği ve ardından George Washington Üniversitesi'nde eğitimini tamamlamış ve şu anda da Esas Holding Yönetim Kurulu üyesi ve CEO'su, aynı zamanda Dijital Türkiye Yuvarlak Masa Eş Başkanı TÜSİAD'da beraberiz aslında.
Elektronik ve haberleşme. TÜSİAD'da. Evet. Beraberiz.
Sizin için 4 farklı soru hazırladım bugün. Biraz pandemi sürecinden sonra dijitalleşmekle ilgili ve liderlikle ilgili özellikle sorular çıkartmak istedim. Çünkü kariyeriniz gerçekten çok ilham verici. İlk sorumla başlamak istiyorum.
Başlayalım.
Pandemiyle birlikte hızlanan dijital dönüşümün etkileri sizce nasıl oldu? Orta ve uzun vadede hangi etkileri görüyor olacağız?
Aslında üç şey oldu diye düşünüyorum. Bir tanesi şirketlerle tabii alakalı ve alakasız da diyebiliriz. Alakalı tabii ki. Birincisi <clears throat> pandemi sürecinde online elektronik ticaret, uzaktan işte bankacılık vesaire kullanımları son derece arttı. Ve özellikle bu kullanım 15-30 diyelim, 15-35, 15-40 yaş arasındayken pandemi sürecinde üst yaş gruplarına yansıdı ve yaşlı diye tabir edeceğimiz insanlar, işte annelerimiz, anneanne vesaire, babaanne, onlar çok yoğun olarak elektronik ticaret, ondan sonra uzaktan bankacılık ve diğer online işlemleri kullanmaya başladılar. Bence bu kalıcı olacak. Biraz azalma olabilir ki oluyor ama neticede çok geniş halk kitlelerine, insan kitlelerine internet üzerinden erişilen hizmetlerin kullanımı son derece arttı ve bu kalıcı olacak. İkincisi hibrit çalışma. Şirketlerde uzaktan çalışmanın farkına varıldı. Bununla ilgili metotlar geliştirildi. Performans metotları geliştirildi. Verimlilikle ilgili gelişmeler oldu ve buradan da geri dönüş olmayacak diye düşünüyorum. Her şirket ve her pozisyon için farklı uygulamalar olabilir. Yani bazı şirketler işte haftada 2 gün uzaktan çalışalım. Bazıları 5 gün şu pozisyonlar için. Bazıları yarım gün, bazıları istediğiniz zaman falan gibi şirkete göre ve pozisyona göre ve oranın kültürüne göre de farklı uygulamaları olacak diye düşünüyorum. Üçüncüsü de ben buna Zoom etkisi diyorum. Yani genel Zoom kullanıyoruz ama başka uygulamalar da var tabii. Artık <clears throat> Bir günlük toplantılar için seyahatler kesinlikle azalacak. Hatta şehir içinde, yani İstanbul gibi bir şehirde de trafiğin çok yoğun olduğu Zoom kullanımı veya video konferans kullanımı zaten olan bir teknolojiydi ama pandemiyle beraber bu artık alışkanlık haline geldi ve bunun da kalıcı olduğunu düşünüyorum. Yani 3 tane neticesi var diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. İkinci soruma geçmek istiyorum. Burada birazcık daha konuşmanın başında bahsettiğim gibi liderlik tarafına değinmek istiyorum. Hep üst düzey rollerde ve kariyerinize baktığımızda da çok farklı ve güzel pozisyonlarda çalışmışsınız. Liderlerin sahip olması gereken özelliklerden biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii. Yani işte eskiden despot liderler iyi liderler olarak düşünülürdü. Eskiden dediğimiz işte son 10 yıl öncesine kadar diyelim. Onlar örnek gösterilirdi. Ben hiçbir zaman öyle olmadım yani açıkçası benim stilim hiçbir zaman öyle olmadı. Dolayısıyla bilgiyle, bir liderin bilgisiyle öne çıkması gerektiğini düşünüyorum. Yani daha ziyade böyle despotluk falandan ziyade. Ama onun dışında da birinci benim 4 tane kural söyleyebilirim size veya 4 tane prensip. Bir tanesi kendinden daha iyileri işe alma kabiliyeti veya cesareti. Onu yapabilenler iyi liderler ben. Yani kendinden daha eğitimli, daha liyakatlı diyelim insanları işe almak ve onlar sayesinde de yükselmek. Bir tanesi bu. İkincisi iş ortamında liyakata çok önem vermek, hakkaniyete çok önem vermek, transparanlığa çok önem vermek ve hak edeni promote etmek, hak edeni gereken pozisyonlara getirmek ve dediğim gibi eşitlik, işte ırk, cins, ne bileyim vesaire gözetmeden de en iyiyi en iyi pozisyonlara getirmek. Bu liderin önemli özelliklerinden birisi diye düşünüyorum. Üçüncüsü bu girişimcilik ve girişimcilik kültürü. Yani şirket içinde özgür düşünceyi motive etmek, ondan sonra yeni düşünceleri promote etmek ve girişimcilik, kurum içi girişimciliği promote eden insanlar iyi liderlerdir diye düşünüyorum. Üçüncüsü de karar alma sistemleri. Orada da istişareyle karar alma, herkesi o karar mekanizmasının içine sokma ve herkesi de o karar sisteminin içinde olduğunu hissettirme ve gerçekten de bunu uygulama. Yani bu dört özellik ama hepsinin şemsiyesi, çok sevdiğim bir laf var.
General Electric'in eski CEO'su Jeff Immelt, o der ki benim felsefem kalpsiz olmadan yüksek performans alma kabiliyeti. Tamamen benim de görüşüm aynı bu şekilde.
Üçüncü soruma geçmek istiyorum. Birazcık da gençlere ilham olsun ve onların da faydalanabileceği bir soru hazırlamak istedim. Bizim İşim Gücüm Geleceğim platformumuzda da çok sayıda eğitim var gençlerin faydalanabileceği. Aynı şekilde gençlere dijital yetkinliklerini arttırmak, geliştirmek ve kendilerine beceriler katmak için siz neler önerebilirsiniz?
Evet, tabii yani bu artık bugünkü dünyada sonradan elde edilecek bir şey gibi de görmüyorum yani bunu. Ama hani geç kalmış insanlar için, genç kalmış gençler için o dijital okur yazarlık yani en azından veya belli yaşlara gelen insanlar için onu mutlaka edinmeleri. İşte biz gençliğimizde ne bileyim İngilizce eğitimlerine giderdik daha çok. Yani İngilizcemizi geliştirelim falan. Şimdi ben olsam böyle 19-20 yaşında kodlama eğitimine giderim. Yani bir kodlamayı öğrenirim, onun mantalitesini öğrenmeye çalışırım. Oradan kendime bir katma değer katmaya çalışırım. Ama genel olarak söylemek istersem bu bir sonradan aslında sonradan olmuyor yani. İlkokuldan başlaması lazım. Dolayısıyla da Türkiye'de topyekün bir eğitim sisteminin değişmesi gerekiyor. Bütün dünya böyle. Dolayısıyla yapacak çok şey var diyelim.
Evet. Eğitimlere ulaşmak artık zaten çok kolay. Bir sürü platform üzerinden de istedikleri eğitimleri aslında her yaşta alabiliyorlar.
Tabii. Tabii.
İşim Gücüm Geleceğim platformu da aynı şekilde. Son soruma geçmek istiyorum. Ülkemizde teknolojinin kullanımı, üretimi ve genç nüfusuyla önemli bir potansiyeli var. Ülkemizde inovasyon kültürünün arttırılması ve daha fazla unicorn çıkarılması için sizce neler yapılabilir?
Evet, demin sorumda bahsettiğim gibi, bu sorunuzda bahsettiğim gibi bu bir topyekün aslında hareket. Yani bu özel sektörün tek başına yapacağı, ondan sonra bireysel insanların tek başına yapacağı bir şey değil. Yani ülke stratejisi olması lazım. Biraz başlarsa, yani bu inovasyon bir kültür. O kültürün ancak eğitimle olur. Tamam. Ve dolayısıyla da devletin, ülkenin diyelim stratejisi olması lazım. Bir kere birincisi ülkemizde yüksek teknolojinin ana gelişim stratejilerinin başında veya ortasında olması gerekiyor. Yani turizm, ondan sonra tekstil, diğer alanlar, otomotiv, bunlar çok önemli alanlar ama eğer yüksek teknolojiyi biz ülkenin merkezine koyamazsak, ülkenin stratejilerinin merkezine koyamazsak o gelişmiş ülkeler, ilk 10 ülke diyelim neyse seviyesine ulaşmamız çok, çok kolay değil. Yani yüksek teknolojinin merkeze ulaşması gerekiyor, oturtulması gerekiyor. Ve tabii ki eğitim sistemi. Yani eğitim sisteminin ilkokuldan itibaren ondan sonra yaratıcılığı promote eden, yaratıcılığı destekleyen, ondan sonra işte bu kodlama falan demin dediğim bunların daha ilkokulda, ortaokulda öğretilmeye başladığı ve ülkenin de ana Stratejilerinin buraya oturduğu ve bütün Türkiye'nin bir teknopark gibi çalıştığı, yani teknoparkların sadece belli üniversiteler falan vesaire değil ama bütün ülkenin teknopark gibi çalıştığı bir ekosistem yaratılarak bunun olacağını düşünüyorum. Bunun olması çok zor bir şey değil. Ama dediğim gibi bir karar vermek ve bunu ülkenin stratejilerinin merkezine koymak gerekiyor.
Çok teşekkürler. Sorularımızı tamamladık. Bugünkü katılımınız için de çok teşekkür ederim. Eminim izleyen arkadaşlarımız, izleyen izleyicilerimiz, konuklarımız da memnun olmuştur diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz.
Ben de geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.